Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Seyrantepe'deyiz. Seyrantepe'yi daha önce zaten defalarca izlediniz. Yine tekrarlamak istiyorum. Didim merkeze on beş on altı kilometre, en yakın sahile beş kilometrelik bir mesafede, köşe konumda altı yüz yirmi metrekare arsa içerisinde dört artı bir şık bir villa izleyeceksiniz. Bence muhteşem bir villa izleyeceksiniz. Hem de fiyat olarak da uygun bir villa izleyeceksiniz. Burayı alın arkadaşlar. Kesinlikle burayı alın. Gelin çevreyi gezin, sonra kesinlikle buraya bakın ve alın. Hatta şu videoyu izlemeden alın. Çok güzel bir villa. Fiyatımız ne? Fiyatımız iki yüz kırk bin dolar. dokuz milyon sekiz yüz elli bin T L civarında bir rakam yapıyor. Çok küçük bir pazarlığımız var. Muhteşem bir bahçe. Burası iki bin sekiz yapımı bir villa ama içeriye girdiğimizde göreceksiniz ev çok güzel. Ufak tefek eksikler var. Çünkü evin içerisinde bir yaşam yok. Ee, biraz böyle bakım yapıldığında muhteşem bir konumda harika bir villa sahibi olacaksınız. Hem de kelepir fiyata sahip olacaksınız. Şimdi bahçeyi tamamen böyle yeşil çimçitlerle kaplamışlar ki yeşil alan e, çok İngilizler sevmediği için burasını daha önce İngilizler de oturmuş. Gayet güzel bir bahçe alanı. Bakar mısın şu taşların falan güzelliğine bir bakın. Bahçe dizaynı harika olur burada. Şurayı tamamen yeşillendireceğiz. Evin etrafını yeşillendireceğiz. Muhteşem bir görüntü olur. Çok güzel bir villa. Eksikler var arkadaşlar. Evin içerisinde uzun süredir yaşam olmadığı için eksikler var. Ama benim gözümde öyle çok da büyük para harcayacağınız rakamlar da değil. Bu eve baktığımızda, evin fiyatına baktığımızda, çevreye baktığımızda ve fiyat araştırması yaptığınızda maliyetiyle birlikte buranın çok daha ucuza geldiğine emin olabilirsiniz. Şimdi havuz seramiklerinde herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Sadece bir derz temizliği yapılırsa, doldurulursa çok geniş bir havuza sahip olacaksınız. Köşe konumda duvar üstlerinde çitlerden e, düşenler var. Onlar yapılabilir. Eksiklerini de söyleyeceğim, artılarını da söyleyeceğim. Beraber hepsinin e, detaylarını yapacağız ki en azından geldiğinizde ya burası böyleymiş ya da şu şöyleymiş gibi bir görüntü ortaya çıkmasın. Çok güzel bir ağacımız var. Bakar mısın şu ağaç ne kadar güzel göstermiş. Evin yapısı da çok güzel. Modern bir yapı. Bakın bu ev iki bin sekiz yapımı bir ev arkadaşlar. iki bin sekiz yapımı ama e, taşla yapıldığı için dış cephe hala modern bir mimariye sahip. Yani bu evde dış cephe masrafınız hiçbir zaman olmayacak. Hiçbir zaman olmayacak. Balkona çıkacağız. İçeriden çıkacağız. Burada barbekümüz var. Evin etrafını bir gezelim. Şimdi gördüğüm eksikleri söyleyeceğim. Neden? Çünkü çoğunlukla bizi insanlar yurt dışından izliyor. Gelirken de buraya bir para harcıyor. Ee, ya da herhangi bir yerden gelirken de artık çok büyük paralar harcanıyor. Çünkü e, yakıt parası da, bilet parası da, uçak parası da artık çok fazla. Bu yüzden gördüğüm eksikleri söyleyeceğim ki geldiğinizde bu eksikleri bilerek gelin. Çok güzel bir bahçe duvarı yapılmış. Evin dış cephesinde herhangi bir sıkıntı yok. Evin içerisinde de herhangi bir sıkıntı yok. Bana göre sadece güzel bir temizlik, güzel bir bahçe peyzajı, başka da hiçbir şeye gerek yok burada. Hemen gelip oturabilirsiniz. dokuz milyon sekiz yüz elli bin T L yapıyor. iki yüz kırk bin dolar arkadaşlar. iki yüz kırk bin dolara sahip olabileceğiniz çok güzel bir villa. Arkada şöyle güzel bir dut ağacımız var, ceviz ağacımız var, asmalar var. Çok güzel duruyor. Gerçekten harika bir yer. Şimdi gelelim araç park yerine. Evin Araç park yeri burası. Giriş de burası. Tabi burada bir e, motor var. Aslında e, uzaktan kumandayla kullanabiliyorsunuz ama motorun da bir bakıma ihtiyacı var. Dediğim gibi çok uzun süredir burada oturan kimse yok arkadaşlar. Şöyle köşeden bir göstersene. Bak şu cam tuğlalar nasıl güzel duruyor. Şimdi bu cam tuğlaları bulamıyorsunuz bile. Yani parayla almaya kalksak bulamayız bu cam tuğlaları. Artık vintage ürün geçti neredeyse. Ee, almak için de dünya kadar para harcamak lazım. Şu taş görünümlü muhteşem duruyor. Dört tane odamız var. Yukarıdaki bütün odalarda balkonlar mevcut ki geniş geniş balkonlar mevcut. Çok güzel bir villa. Havuzun büyüklüğünü de görüyorsunuz. Orada çocuk havuzumuz var ve e, şu büyüklük gerçekten muazzam. İki tane merdiven yerleştirmişler. Hem bu tarafa hem de diğer tarafa merdiven. Aslında bu e, buradan basınç sağlayan suyla birlikte merdiven değil de böyle bir oturma yeri, arkadan böyle basınçlı su geliyor. E, jacuzziler gibi düşünün arkadaşlar. Çok güzel bir havuza da sahipsiniz. E, havuz eğimli olduğu için bir taraf derin, bir tarafta biraz daha ondan daha sığ e, seviyede oluyor ve yüzmeyi kolaylaştırıyor. Bahçeyi görüyorsunuz. Tertemiz bir bahçe. Çok güzel bir bahçe. Harika bir yeşil alana da sahip olacaksınız. Evin girişi de güzel. Bak şu merdiveni de görmüyoruz artık. Eski mimariler gerçekten çok güzel. Çok şık duruyor. Çift kanatlı bir kapıyla giriş yapıyorsunuz. Evin içerisinde şu an bir dağınıklık var. Bunun için kusura bakmayın. Bir dağınıklık var. Çünkü yaşam yok arkadaşlar evin içerisinde. Böyle dev gibi bir salon mutfağa sahipsiniz ama şunu göstereceğim. Bir dakika şu detayı bir gösterelim. Bak şuraya bak. Yemek alanımız. Eski İngilizlere yapılan evlerde görürdük. Yemek alanı arkadaşlar çok güzel değil mi? Şuraya harika bir masa, muhteşem bir görüntü olur. Zaten panjur sistemini açtığınızda aydınlık oluyor içerisi. Burada bir şöminemiz var. Hemen şöyle balkon kısmını gösterelim. İçeride zaten zaman harcayacağız. Geniş dev gibi bir balkon. Burada bir barbekü yapılmış ama hiç kullanılmamış. Bakar mısın? Bak barbekü hiç kullanılmamış. En ufak kül izi bile yok. Yapmışlar ama kullanmamışlar. İçeride de şöminemiz var. Bahçe böyle gözüküyor. Şu taşlar falan, kayalar çok güzel bir estetik katmış. Yani sadece şurada bir yeşil alan eksik bence. Yeşil alan tamamlanmış olsa muhteşem olur. Şimdi burada geniş bir salon, geniş bir mutfağa sahipsiniz ve e, yine salona açılan bir kapımız var. Orada da bir odamız var. Ona da bakacağız. Çok güzel bir mutfak yapılmış. Tezgah devam etmiş. Bar sandalyeleriyle birlikte muazzam bir yaşam olur arkadaşlar burada. Mutfak dolaplarında hiçbir masraf yok. Onu söyleyelim. Bakın masraf olan yeri söylüyorum size. Bence e, bu evde öyle çok büyük masraflar yapacağınız bir e, Eksi göremedim. Gerçekten her yere artı bence şu an bu evin. Bak burada bile lavabonun altında bile, eski evlere lavabonun altından bakacaksın. Su gideri var mı, nemlenmiş mi? Burada bile bir sıkıntı yok. Gayet güzel, tertemiz bir ev. Eşyalı mı, eşyasız mı onu bilmiyorum. Zaten içeride çok da bir eşya olmadığı için onu söylemedim bile başta. Yerdeki seramikler de çok güzel bak. Harika duruyor. Çok güzel bir ev. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şu an bu bölgede yeni yapılan evler artık on altı on yedi milyon. Gelelim ilk odamıza. Şimdi burada geniş bir oda. Zaten iki tane koltuk yerleştirmişler. Karşıda bir televizyon ünitesi var. Yani buraya yatak dolap rahatlıkla sığabilir ve çok da güzel olur. Buradan dışarıya baktığımızda da zaten karşı tarafımız arkadaşlar bizim tamamen devlet arazisi. Asla kapanmıyor. Ee, köşede olduğumuz için de her yer yol zaten. Bütün odalar yol cepheli. Kapıların ağırlığına bakar mısın? Bak çok güzel kapılar. Gerçekten harika kapılar. Bu kapılar şu an e, o kadar çok para tutar ki kapıların ağırlığı bile hissettiriyor arkadaşlar size kalitesini. Sadece şu kulplarda bir değişiklik yapılabilir belki. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. İşte eskilerden kalma böyle küvet tarzında İngilizler severdi bunları. Ama e, istenirse kaldırılıp duşakabinde yapılabilir. Ya da bu şekilde de kullanıma devam edebilirsiniz. Burada da panjurumuz mevcut. Kapılar muazzam. Kapının sesini gel bir. Gel gel, sesten anlarlar zaten. Bak. Kapının sesini duyuyor musun? Yeni bir kapıya vursak bu ses çıkmaz. Tok bir ses çıkıyor. Hani böyle arabanın kaputuna vurursunuz da teneke mi plastik mi gözükür ya. Burada da giriş kısmımız var. Vestiyer alanımız. Giriş kapımızda da arkadaşlar bakın sadece bir boya yapılabilir. Eksikleri artıları her şeyi söyleyelim. Şunlar çok güzel değil mi? Şurada kalıp şöyle gezsek e, evin içerisini çok güzel olacak. Şu merdiveni bir göster. Bak merdivende ışık yakmaya gerek yok. Bakar mısın? Tuğlalar nasıl güzel gösteriyor. Zaten dışarıdan içerisi gözükmüyor. Rutubet nem sıfır. Şu an bu evde rutubet nem sıfır. Bakın e, yapıldığı tarihi söyledim arkadaşlar. iki bin sekiz yapımı bir ev ama hiçbir yerinde en ufak bir rutubet nem göremiyorsunuz. Sen şöyle koridorun sonuna kadar alayım. Şu merdiven boşluğunu bir daha gösterelim. Çünkü çok hoşuma gitti. Ya ben zaten tuğlaları seviyorum. Böyle cam tuğlalara bayılıyorum. Böyle de yapılınca çok daha güzel gözüküyor değil mi? Harika bir görüntü var ortada. Şimdi bu katta ne var? üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. En son bu odaya bakacağız ki balkondan muazzam bir manzara var. Onu göstereceğim. İlk önce şu odaya bir bakalım. Şimdi geniş bir oda. Odaların tamamı geniş aslında. Çift kişilik bir yatak. iki tane komodin artı dolap rahatlıkla sığmış. Ve zeminde de sadece laminat kullanmışlar. Ortak kullanım alanlar ıslak zemin ve şunu söyleyeceğim bak. Bak görüyor musun? Evin e, zeminle laminatın renk uyumunu görüyor musun? Çok güzel olmamış mı? Direkt buradan böyle geçiyorsunuz. Harika gözüküyor. Gelelim arka balkona. Bak gel buradan her şeyi göstereceğim ben şimdi.
TOKİ konutlarının yanındayız arkadaşlar. Burası devlet arazisi. Önümüz hiçbir zaman kapanmayacak. Yani bizim arka tarafımız kapanmayacak. Zaten yol çok geniş burada. Artı köşe konumda olduğu için bütün odalar ya bahçe cepheli ya da yol cepheli. Bu da çok büyük bir avantaj. Panjur sistemi de yapılmış olması çok büyük bir avantaj. Böyle şu an bu bölgede baksanız atıl durumdaki evlerin fiyatları e, ortalama on milyon bandındayken burası dokuz milyon sekiz yüz elli bin T L'ye kaçırılacak bir villa değil. Evin içerisinde herhangi bir masraf yok. Bahçede sadece biraz para harcarız. Gayet güzel bir banyo lavabo da burada var. Şu yerdeki seramikler, taşlar gerçekten bulunmaz. Bak duvarda da aynısını kullanmışlar. Bunlar böyle e, seramikler değil. Bunların kalınlığı arkadaşlar on milim, beş milim, yedi milim diye devam ediyor. Çok da güzel olmuş. Bunu kaldırıp istenirse direkt duşakabin de yapabilirsiniz. Burada herhangi bir masrafınız var mı? Klozetler değişir. Bakın klozetler değişir. Ama şu kapılara bayıldım ben. Kapıları değiştirirseniz kapıları ben alırım. Gerçekten alırım bu kapıları. Gayet güzel bir odamız da burada var. Şimdi iki tane de bir tane de ebeveyn banyolu odamız var. Oraya da bakacağız birazdan. Rahatlıkla bütün eşyayı sığdırabiliyorsunuz ki zaten sığmış şekilde görüyorsunuz. Çift kişilik yatak, dolap, karşıda bir makyaj masası ve şifonyer olarak kullanılan bir dolabımız var. Artı bir balkonumuz var. Şu balkonun genişliğine bakar mısın? İşte bak, taş yapının her zaman avantajı bu. Taş yapı dış cephede herhangi bir sorun hiçbir zaman göstermiyor. Ve bununla birlikte arkadaşlar dış cephe masrafından da sizi kurtarıyor ama tabii bu taşı artık bulmak da yapmak da bunun ustasını bulmak da çok büyük bir sorun. Burada da yine böyle güzel bir barbekü yapılmış da buraya neden yapılmış bilmiyorum ama belki böyle ateş yakılır, eğlenilir diye aşağıya da yapmışken aynı baca sistemini kullanmışlar. Bahçe zaten muazzam gözüküyor. Sağımızda solumuzda da yaz kış oturan insanlar mevcut. Devam edelim. Son bir odamız kaldı. Şimdi burası da evin ana yatak odası. Yine çok geniş bir ana yatak odası arkadaşlar burası da ve laminat zemine sahipsiniz. Yatağı direkt buraya yerleştirmişler. Kocaman bir dolap alanımız var. Bir yer değişelim seninle, daha net göstereceğiz. Bak burada kaç yıllık ev ama U S B girişleri dahi yapılmış, görüyor musun? Yeni müteahhitler yapmıyor bunu mesela bak. Yeni müteahhitler hiçbir şey yapmıyor ama priz sayısı, televizyon tesisat alanı ve gördüğünüz gibi U S B girişleri. Bakın arkadaşlar bunlar önemli şeyler. Olması gereken aslında böyleymiş. E, yapım tarihinde bence Didim'in en kaliteli villasıymış ve hala o kalitede devam ediyor. Bu yüzden arkadaşlar yaşını başta söyledim. Bakın hiçbir yerinde de masraf yok. Yetişen de alır. Gayet güzel bir banyo lavabomuz da burada var. Şimdi buraya çamaşır makinesini ve ısıtıcıyı koymuşlar. Bakar mısın lavabonun estetiğine? Çok güzel değil mi? Harika olmuş. Çok güzel bir ev olmuş. Şimdi biz böyle videoları attıkça farklı farklı evler çekmeye çalışıyoruz. Sürekli aynı evleri de tanıtmak istemiyoruz. Bence bu ev muazzam olmuş. Çok da güzel gözüküyor. Şık bir e, villa sahibi olacaksınız ve lavabonun genişliği. Bak dolapların hareketini görüyor musun? Bu dolap hareket ediyor mu? Bu etmiyor.
Görüyor musun? Oval şekilde harika olmuş. Şu alan çok güzel olmuş. Ve sırada artık balkon mu dersiniz, teras mı dersiniz, muazzam bir alanımız var. Tabii bu temizlik şart. Bak her yerde kuş pisliği var. Bunların bir temizlenmesi lazım. Böyle baktığınızda TOKİ konutları karşıda arkadaşlar. Etrafımızda yaz kış oturan insanlar var. Şurada kendilerine bahçe yapmış. Bakın burada tek katlı villa yapılıyor. Hemen diğer tarafa dönelim. Karşı taraf tamamen Yeşiltepe. Buradan az da olsa denizi de görebiliyoruz ve burada da yine gördüğünüz gibi yaşam mevcut. Bu bölge gelişen bir bölge. Birkaç sene içerisinde bu bölgenin neredeyse tamamını yapılmış şekilde göreceksiniz ki biz de bu bölgede tek katlı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şu ileride e, TOKİ konutlarına daha yakın kısımda güzel bir villa yapacağız. Ama e, bence bu villa kaçmaz. Bunu net söylüyorum size. Bu villa kaçmaz. Eğer böyle bir villa düşünceniz varsa, ben alayım diyorsanız bu villada yapmamız gereken ne? Hemen şöyle gösterelim. Havuzun gördüğünüz gibi seramiklerinde herhangi bir sıkıntı yok. Yine bir kontrol edilir. Şu bahçedeki sadece e, seramikler bir kaldırılır, düzlenir. Çünkü çökme olmuş evde. E, ve bahçe duvarlarının üstü bir e, elden geçer. Başka da bir şeye e, para harcamazsınız. Bir de bahçe düzenlemesi. İşte yeşil alan yapmak isterseniz ona para harcarsınız. Başka da bir para harcamazsınız burada. Gelir temizliğini yaptırır oturursunuz. Tertemiz oturursunuz. Bu fiyata da bence kelepir bir fiyat. Kaçırmayın arkadaşlar. Kaçıran da üzülür. Köşe konumda. Arsası zaten dünya kadar para. Üstüne bu yapıyı yapmaya kalksanız yapamazsınız. Şu an bu taşları bulamazsınız. Taşı bulsanız ustasını bulamazsınız. Öyle bir konumdayız. Öyle bir evdeyiz. Şu geniş bir terasa da sahipsiniz ki şuraya bir masa sandalye atıp oturmak bence muazzam olur. Doğanın içerisindeyiz. Böyle yemyeşil bir doğanın içerisindeyiz. Kuş seslerine uyanacaksınız. Güzel bir villa gezdik. Çok da laf uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin arkadaşlar. Gelip görmeniz lazım. Şimdi ben böyle sürekli videolar attıkça altına da yorumlar geliyor işte. Dün bir tane e, denize yakın bir yer attık. Hemen altına buranın maksimum değeri dört milyon yazmış biri. Neden seni dört milyonda durduran nedir diye sordum. üç buçuk da olabilir <laughs> yazmış. Yani gerçekten eğlenceli yorumlar da geliyor arkadaşlar ama şu villayı gören bence kaçırmaz. Hatta bu videoyu sonuna kadar izlemeden yarıda kesin e, öyle arayın dedim başta. Çünkü burası çok çabuk satılır.